Üst Düzey'e hoş geldiniz. Bugün kozmetik sektörünü konuşuyoruz. Flormar CEO'su Matthieu Gomart sorularımızı cevaplayacak. Türkiye pazarını nasıl görüyorlar? Buradaki hedefleri neler? Kozmetik sektöründe yeni trendler neler olacak? Sürdürülebilirlik tarafını da konuşuyor olacağız. Mr. Gomart, thank you for joining us.
Good afternoon, Arzu.
So,
Sayın Gomart, çok teşekkürler bize katıldığınız için.
thank you for coming to our show.
Merhabalar, teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Thank you.
Evet, buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkürler.
So first of all, this is like very wide sector, there are a lot of things to talk,
Ben teşekkür ederim. Öncelikle gerçekten de çok geniş bir sektörden bahsediyoruz ve konuşacağımız pek çok farklı başlık var.
like in terms of profit sales and in terms of new trends.
Örneğin işte karlılıkla alakalı yeni trendler.
So can you maybe first begin, let's introduce the brand briefly.
Öncelikle şununla başlayabilir miyiz acaba? Biraz böyle bize kısaca markayı tanıtabilirsiniz belki.
How did you overcome to markets, you know?
Siz örneğin piyasalardaki zorlukları nasıl aştınız ve siz öncelikle
I know that you were first producing the for nail, the vernis.
Yes. Yes.
So can you tell us the story?
bize şundan bahsedebilir misiniz? Biraz hikayenizi anlatabilir misiniz?
Sure.
Evet, Flormar İtalya'da Milano'da doğdu 1950'li yıllarda.
Flormar was born in Milano, Italy, in the early 1950s.
Sonrasında 1970'lerde Türkiye'ye geldi ve aslında öncelikle bir oje olarak hayata geçmişti.
Then it moved to Turkey in the 1970s, and it's true that it was originally focusing on nail polish. But then, Flormar expanded its range in the early 2000s to lips, face, eye category.
Ama sonrasında ise 2000'lerin başında daha farklı işte göz olsun, dudak olsun bu gibi ürünleri de kapsamaya başladı.
And now it's really one of the leading brand in makeup.
Ve şu anda dünyadaki en önemli makyaj malzemelerinden bir tanesi ki Türkiye'de de birinci sırada ve
I would say we are number one for makeup in Turkey.
Now
And we are
gerçekten çok rekabetçi bir ortam var, öyle değil mi?
you are very competitive.
absolutely, absolutely.
Evet, kesinlikle.
We are present in more than 50 countries.
50'den fazla ülkede şu anda ürünlerimiz var.
Actually, we are present in 70 countries across the globe.
70 ülkede yer alıyoruz ve satışlar tarafına baktığımız zaman
And in terms of point of sales, we have more than 500 standalone stores across the globe, and we are present in more than 30,000 point of sales across the globe in 200 cities.
küresel anlamda ciddi bir satış durumumuz var ve dünyada da bütün satışların 200 şehirde %30'unu oluşturuyoruz. Yani gittikçe artan şekilde uluslararası hale geldik ve bizim satışlarımızın %40'ı uluslararası oldu.
So we are becoming more and more international. International sales represent a little bit more than 40% of Flormar business. In Turkey, we have a facility, the R&D facility, factory, production facilities, and logistic facilities in Gebze.
Türkiye'de ise bir Ar-Ge merkezimiz var, üretim merkezlerimiz var, lojistik merkezlerimiz var Gebze'de. Bu bizim aynı zamanda Asya tarafında da merkezimiz yer alıyor.
And we have also our headquarters on Anatolian side, with our people there, because we are developing the brand.
Bizim çalışanlarımız orada markayı geliştiriyor. Evet, harika, çok güzel.
Okay, very nice.
Aslında şu anda artık yılın sonuna geldik.
Actually, we are almost at the end of the year.
Yeah.
2023'ü sona erdirmek üzereyiz.
So we are finishing 2023.
Mm-hmm.
So I want to evaluate the year overall in terms of global markets
Şunu, yani bir yılı değerlendirmenizi rica edeceğim küresel piyasalar açısından ve aynı zamanda Türk
Yes.
and also especially in the Turkish market.
piyasasını açısından nasıldı? Yani karlılık,
Okay.
So like profit-wise, sales, Growth.
satış, büyüme. Acaba başarılı geçti mi sizin için bu yıl?
I mean, are you successful from this
Hem küresel hem de Türkiye
Okay, yes.
globally
<laughs>
piyasalarında.
and for Turkish market?
Evet, öncelikle şunu söyleyebilirim.
First of all, I would like to say that the cosmetic and the makeup market in general is quite dynamic
Kozmetik ve makyaj piyasası çok dinamik bir piyasa ve
Very
by business.
Türkiye'de de dinamikti.
dynamic.
And it was very dynamic in Turkey, and we were in this market very successful.
Ve biz bu çok başarılı bir şekilde bu piyasada yer aldık.
So we were very successful in Turkey.
Aynı zamanda uluslararası piyasalarda da başarılı şekilde yer aldık.
We were very successful also on international markets, mainly Middle East first.
Örneğin özellikle de Orta Doğu'da ve bunu buradaki başarıdan bahsettiğimiz zaman herhangi bir kategoriden bahsediyorum.
When I say we're successful, I'm talking about any category from eye category, lips and face category, where we really gain market share with our innovation, new products, very qualitative product that was really suited to the consumer.
Yüz, göz ya da dudak olsun. Buradaki piyasa payımıza baktığımız zaman yeniliklerimizle, ürün kalitemizle, burada tamamen müşteriye özel olarak yaptığımız ürünlerle gerçekten iyi bir yol aldığımızı düşünüyoruz.
Nail polish was quite stable, even decreasing a little bit in the market.
Ve tabii ki diğer kategorilere baktığımız zaman da çok güçlü bir yıl geçirdik.
But thanks to the other categories, we had a very, very strong year.
Aynı zamanda bizim ülkedeki bulunduğumuz coğrafi yeniliklerle alakalı oldu, stratejik işbirlikleri yaptık ve burada Watsons'la olsun, farklı şirketler olsun, bunlarla çok ciddi bir işbirliği
Thanks also to our geographical presence in the country, through our stores, but also with our strategic partners, distribution, mass distribution partners such as Watsons and Watsons, with which we are doing very strong cooperation.
High sales from
içerisindeyiz.
Yeah.
Ve anladığım kadarıyla Türkiye piyasasından memnunsunuz, memnuniyetinizi dile getirdiniz ama şunu merak ediyorum.
I see. So you're satisfied also from Turkish market. But I'm curious, which areas, for example, you have more sales?
Acaba hangi alanlar özellikle daha fazla satışları beraberinde getirdi? Makyaj tarafı mı?
Okay.
Like makeup growth?
Biz aslında daha çok tırnak odaklıydık.
We used to be very nail-oriented.
Yani 5 yıl önceye baktığınız zaman belki de bizim ürünlerimizin %50'si pazar payımız bundan oluşuyordu.
If you look back 5 years ago, it was only 50% of the business was about nail. Now it's nail is close to 30% of the business because other categories, face, foundation, concealers, is increasing very, very strongly, thanks to our innovation and our strategy, by the way, which is really to propose value-added products and very strong products with a large width of shades and colors to our consumers.
Ama şu anda %30 civarında ve diğer kategoriler fondöten olsun, dudak olsun, göz olsun. Burada bizim yaptığımız yeniliklerle beraber ve stratejimizle beraber çok ciddi bir yükseliş içerisinde. Burada katma değerli ürünler yaratıyoruz ve çok farklı, çeşitli ürünlerle buluşturuyoruz müşterilerimizi ve dolayısıyla buradaki gelişimimiz gerçekten çok hızlı bir şekilde gerçekleşiyor ve önümüzdeki yıl bu büyümenin devam etmesini bekliyoruz.
So we are very happy about the evolution, and we are looking forward for the next years to continue this growth.
Evet, ben aslında hedeflerinizi de sormak istiyorum ama bundan önce bana şunu söylemiştiniz.
Exactly. I will ask about your target. But before that, you told me that you are very strong as well in Middle East, like Turkey.
Yani Orta Doğu'da da güçlü olduğunuzdan bahsettiniz. Acaba Asya'da ve diğer piyasalarda nasılsınız?
How about Asia and other markets?
Acaba Türkiye'yi bu anlamda nerede konumlandırırsınız?
Where is your position in this area?
So Turkey is our first market.
Evet, Türkiye bizim birinci piyasamız ama genel olarak örneğin işte 400 milyonluk
Overall, what I can say, Flormar is close to $400 million public sales operations, to give you an idea.
bir 400 milyon dolarlık bir satışa sahip.
In this region, Turkey is the first market, and then comes Middle East, where we have very strong markets, such as Saudi, Emirates, and when I say Middle East, it's also North Africa with Morocco.
Ama bu anlamda Türkiye birinci sırada geliyor. Sonrasında biz Orta Doğu'da işte örneğin Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve işte Fas, İsrail, Irak gibi ülkelerde de güçlü olduğumuzu söyleyebilirim ve bu piyasalar bizim en yüksekte olmak istediğimiz, birinci marka olarak yer almak istediğimiz şirketlerden bir tanesi ve şu an itibariyle iyi gidiyor, başarılı gidiyoruz ve bizim orada oluşturduğumuz işbirlikleriyle beraber burada çok iyi bir güç sergiliyoruz yerel piyasalarda, o saymış olduğum ülkelerde.
We are also very strong in Israel, we are also very strong in Iraq and other countries. So this is These are markets where we want to be in the top box, as we say, in the very first brand, in the mass market. And we are succeeding in it. We are improving every year, thanks to the very strong partnership that we have established. We work with agents that are very strong on local markets. So this model is working very strong. We are trying to expand this model to other areas of the world, and Southeast Asia is a very good area for growth for us.
Ve bu modeli bir şekilde diğer yönlere, diğer bölgelere taşımak için örneğin işte Pakistan, Bangladeş, Filipinler, Endonezya bu gibi ülkelerde bizim yine operasyonlarımız var ama bir şekilde orada biraz daha büyüme istediğimiz büyük bölgeler o saydıklarımızdan.
It's countries such as Pakistan, Bangladesh, Philippines, Indonesia, where we used to have operations, and that operation that we are currently reinforcing. So it's an area of growth. Yes, absolutely. Absolutely.
Strong market.
Yes.
Okay, so what is your long-term target for Turkish market, especially?
Peki acaba uzun vadeli hedefleriniz nedir acaba Türkiye piyasaları için özellikle ve aynı zamanda bir üretim merkeziniz olduğundan bahsettiniz.
So you mentioned that you have a production here.
Yeah.
For example, would you think about increasing your production or opening more shops?
Acaba burada üretim yerlerinizi arttırmayı ya da daha fazla mağaza açmayı düşünür müsünüz? Uzun vadeli planlarınız nasıl?
What's your target in the long term?
Well, our goal in Turkey is to keep the leadership and to deliver, to maximize the current business model, which is to be strong in mass distribution.
Türkiye'de bizim en büyük hedefimiz liderliği elimizde tutmaya devam etmek ve şimdiki iş modelimizi bir şekilde devam ettirmek ve burada işte stratejik partnerlerimizden bahsettik ve bu gerçekten yani örneğin
I mentioned the strategic partners. Okay, to expand e-commerce through marketplaces.
This is very
online satışlar, online perakendecilik sektöründe biraz daha arttırmak istiyoruz.
E-commerce is taking a very strong share now. It's gonna be around 15% of the total business this year.
Çünkü çok ciddi bir yükseliş oldu. Orada da yukarı yönlü giden bir tablo var.
It's gonna be close to 20% next year. So e-commerce is very important.
Aynı zamanda
And also we have our own stores where we propose, I would say, a memorable, very distinctive makeup service that you cannot find anywhere on the market.
şunu da söyleyebilirim ki makyaj konusunda farklı hizmetler var ve işte bunu başka yerde bulamıyorsunuz ve bu tamamen Flormar'a ait gelişmelerden bir tanesi.
So this is something which is specific to Flormar. We have this ability to propose a multi-channel experience.
Farklı kanallardan müşterilerimizi memnun etmeye çalışıyoruz ve işte orada kendi markanın ve tüketiciler için farklı bir deneyim sunmuş oluyoruz bununla beraber.
And I think those channels, all of them, they have their own role for the brand and for the consumers.
Okay. And okay, it's like, the first thing coming to my mind when we are mentioning, like talking about cosmetic sector is like competitiveness.
Evet, öncelikle benim aklıma gelenlerden bir tanesi şu, yani kozmetik sektöründen bahsedince çok rekabetçi bir sektör olduğunu düşünüyorum. Aman tanrım, gerçekten o kadar fazla marka var ki ve yeni markalar da geliyor her gün.
Oh my God, so many brands. New brands are coming on the way.
Yani burada gerçekten çok zor rekabetçi olabilmek, kaliteli olmanız gerekiyor, trendleri takip etmeniz gerekiyor.
You know, it's very difficult to be competitive in the market. You should keep your quality. You should keep, I mean, you should follow the trend, new trends.
Acaba bu ne kadar güç sizin için? Yani bu piyasada rekabetçi olabilmek ne kadar güç ve sizin bu konuyla ilgili görüşleriniz nedir?
How difficult it is being to be competitive in the market, and what is your thoughts about that?
Evet, bu kimse için kolay değil. Yani size bir fikir vermek gerekirse
Well, it's not easy for anybody. You know, to give you an idea, you have more than 300 new brands coming out on the market in Europe every year.
200 yeni piyasaya her yıl marka geliyor. Sadece
So
Only in Europe.
Avrupa'da ve bu gerçekten çok çarpıcı bir veri.
only in Europe, and so this is really striking.
Bu piyasa çok cazip bir piyasa.
You know, this market is very attractive in a way.
Bunu söyleyebiliriz. Yani çok büyük bir teknoloji kullanmanıza gerek yok ama yine de çok cazip.
It's not very, it's not a huge technology to go there, but it's very attractive.
Dolayısıyla sizin sorunuzu cevaplamam gerekirse şunu söylemem gerekir.
So to answer your point is that you need to have something strong, okay?
Bir güçlü bir satışa ihtiyacınız var. Aynı zamanda burada biraz daha farkındalık yaratmanız gerekiyor.
And you need to have something strong to create your awareness.
Hem Türkiye'de hem Orta Doğu'da biz çok ciddi bir farkındalık yaratmış durumdayız.
Thanks for us, Flormar has a very strong awareness in Turkey, but also In the Middle East.
Ve tabii Burada doğru satın alımları gerçekleştirmek için nasıl farkındalık yaratmamız gerekiyor?
So now it's about, converting this awareness to the purchase intent and to the right purchase intent.
İşte bunlara çalışıyoruz ve biz şuna inanıyoruz.
And for this, we need to have a unique selling proposition that really we believe that we reinforced very much over the last 2 years,
Son 2 yıl içerisinde biz çok yol kat ettik. Artık Mutluluk Sizin Renginizdir projesiyle beraber şunu yaptık.
covered by our signature, happiness is your color.
Yani bu aslında Flormar tamamen renklerle alakalı
What does that mean, happiness is your color? It's the fact that Flormar is really about color and shades, best color and shades, extremely good quality, with very affordable price, with happy price, as we say.
ve bu tabii ki çok kaliteli ve aynı zamanda mutlu fiyatlar olarak adlandırdığımız iyi bir fiyatlamayla da, yani çok maliyetli olmaması gerekiyor ve bunları yapmaya çalışıyoruz ve biz burada renklerimizi doğadan elde etmeye çalışıyoruz.
This is how we say happiness is your color. And when we say what's the color, happiness is your color, and colors that we deliver are really inspired from nature.
Bu tamamen aslında Flormar'ın isminin altında da yer alıyor.
It's not a gimmick, it's really embedded in the Flormar name.
Çünkü Flor ve Mar ikisi İtalyanca. Flor yani çiçek ve ağaçlar, mare yani deniz.
Flormar name derives from flora and mare, two Italian names that define flora, the world of flowers and trees, and mare, the sea.
Bunlardan geliyor. Yani en başından beri biz zaten renklerden ilham alıyoruz ama bu renkler doğadan gelen renkler.
So since the beginning, we are very much, about colors, but colors inspired from nature.
Dolayısıyla
And it's really something that we have in mind when we develop our products, not only for the color, but also for the formulas.
bu sadece tabii ki bizim reçetelerimizde bununla alakalı da konuşacağız. Eminim ki reçetelerimizde de önemli söylemek istediklerim var.
I'm sure we'll talk about it a little bit later. Yes.
Yani şimdi biraz şundan bahsetmek istiyorum.
Exactly, yes. Like, okay, let's talk about formulas because, <laughs> in the cosmetic sector, sustainability is very important.
Kozmetik sektörüne bakınca sürdürülebilirlik gerçekten çok önemli. Yani burada üretimi yaptığınız zaman acaba sizin burada amacınız nedir?
So when you do the production, what is your intention? And in which part you pay more attention, and customers pay attention to what they like exactly, you know?
Ve acaba hangi tarafa daha fazla dikkat ediyorsunuz ve müşteriler tam olarak ne istiyor?
So consumers, what they want is, of course, nice product for their skin, but they want effective products.
Tüketiciler, onların istedikleri şey tabii ki iyi ürünler ama aynı zamanda işe yarayan ürünler. Yani aslında
They
They want to see.
görmek istiyorlar, öyle değil mi etkilerini?
want to see the effect of the product, okay?
Evet, kesinlikle etkili ürünler istiyorlar.
So, is it possible to do perfectly clean product and perfect makeup payoff?
Ve bir şekilde mükemmel, kusursuz yapabilirsiniz ürünleri ve burada kaliteyi ve reçetelerin örneğin temizliğini bir şekilde artırabilirsiniz.
I would like, I would say that. We are trying really to deliver the payoff and increase over time the quality, the cleanliness of the formulas. For example, we eliminated paraben for all powders and foundations over the last 2 years.
Örneğin bütün fondötenlerde ve pudralarımızda son 2 yıl içerisinde parabenli çıkardık.
People pay a lot of, customers pay a lot of attention.
Ve aslında insanlar gerçekten bakıyorlar, değil mi?
They look up to what's inside.
Trend.
This is
More and more,
Evet, gittikçe artan bir şekilde bu oluyor.
the new trend.
more and more.
Çünkü önceden bunu yapmıyorduk.
You need to have, you
We didn't look like that
Eğer siz
want to be
much.
güzel olmak istiyorsunuz ve işte bir şekilde beklentileriniz bu ürünleri kullanarak olabilmek.
beautiful with clean products, you know? So, this is the expectations, and we are trying to achieve that as other brands are trying to do.
Ve diğer markalar da aynı şeyi yapmaya çalışıyor ve bunu aslında biz yeşil bir koleksiyon yaptık.
So I told you about this effect that we are doing. We have also developed a green collection. We started last year with a range of 50 products on green collection, which is very distinctive, in which
Geçen yıl başladık. 50 tane farklı ürün var yeşil koleksiyonumuzda ve bunların hepsine bakınca %97 oranına kadar doğal içeriklere sahip bu
we have up to 97% natural ingredients in 97%
97.
ürünler.
of our products.
Ve %80 oranı oje ile alakalı.
And up to 80% for nail polish. And for nail polish, it's even more difficult to have natural product because you want it to work, you want it to stick and to work.
Çünkü oje konusunda söz konusu olduğu zaman onun doğal olması biraz daha zor oluyor. Çünkü onun yapışmasını ve bir şekilde kalıcı olmasını istiyorsunuz.
So this is one thing that we have done, and this collection will be expanded over time.
Ve bu koleksiyon zaman içerisinde daha da genişletilecek. Ama söylemek istediğim şey şu, bu yalnızca yeşille alakalı değil, aynı zamanda kaliteyle alakalı, aynı zamanda güçlü olmasıyla alakalı ki bunlar bizim için çok önemli.
What I want to mention is that this collection is not just about green, it's about strong makeup payoff, quality of the makeup payoff. This is something which is very important for us. So we are putting ourselves, with a very strong target to deliver maximum quality with high price and greener and greener and cleaner and cleaner formula.
Dolayısıyla biz şu anda çok güçlü bir hedef koyuyoruz. En yüksek kaliteye ulaşmak istiyoruz. Daha yeşil, daha güvenilir, daha temiz reçetelerle bunu yapmaya çalışıyoruz.
This is where the path where we are engaged.
Peki şimdi bir yıldır bu koleksiyonu yapıyorsunuz, öyle değil mi?
Okay, and since 1 year you're doing this collection?
Evet, geçen yıl başladık ve bunu çok hızlı bir şekilde yapmak istedik.
We started last year. We were working to do it fast, so we did it with a partner, outside partners.
Bunu bir ortakla, dış ortakla yaptık. Ama bunu bu seneden itibaren örneğin Gebze'deki üretim merkezimizde üretmeye başladık.
But since this year, we're going to do it in our own facility, in our own R&D facility and production facility in Gebze, Istanbul.
You will do the production as well.
Peki müşteriler yeni koleksiyondan
Okay, customers are satisfied with the new
The
memnun mu?
collection?
customers are very satisfied.
Evet, çok memnunlar. Veriler neyi gösteriyor?
The customers are very satisfied, and we have a very strong feedback from our strategic partners that are, even more into customer trend than us.
Evet, müşteriler çok memnun ve gerçekten de iyi geri dönüşler aldık kendi stratejik ortaklarımızdan da. Çünkü daha fazla müşteri trendlerini dinliyorlar belki o ortaklarımız ve işte müşterilerin bizimle gitmek istediklerini, bizi tercih ettiklerini söylüyorlar.
And they are really saying that it's a path they want to go with us. And we are very confident to a competitive advantage in the coming years.
Bu da bize önümüzdeki senelerde çok güzel bir rekabet avantajı sağlayacak.
Okay, how about the vegan collection?
Peki diğer koleksiyonlar ne?
This is I should have mentioned, the green
This is
Evet, vegan mı bu koleksiyon?
collection is a vegan collection. It's purely vegan.
Evet, vegan söylemeyi unuttum.
is certificated?
Peki bu sertifikalı mı?
Of course.
Çünkü bir şekilde
Because like talking about like all
Yeah.
yeni markalardan bahsediyoruz.
the new makeup brands that you don't know what it is.
İşte içeriklerinin tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz.
Yeah.
Ve bu da tabii ki tüketiciler için çok
So, it's difficult for customers to
Exactly.
güç.
know about the quality and everything, to see.
Kalitelerini bilmiyorlar. Tam olarak neye bakmaları gerektiğini
Sure.
They have to try it, and you never know, you know.
bilmiyorlar ve bunu denemeleri gerekiyor ve hiçbir zaman bilmiyorsunuz.
Yeah, but to be
So
Dolayısıyla burada
fair with us,
certification,
sertifikasyon olacak mı?
yes, we are very fair with customers.
Evet, piyasalarda siz bir şey söylediğiniz zaman bunun arkasında duran bir sertifikaya sahip olmanız gerekiyor.
I mean, in general, in the market, when you claim something, either you have a certificate behind it, or you can demonstrate, for
Bunu gösterebilirsiniz ve tabii ki
you can demonstrate.
certain things you don't claim, because it's not either legal or very, very important to the market, but you need to be able to demonstrate what you claim.
bazı konuları kanuni olmadığı için veya işte piyasalar çok önemsemediği için söylemenize gerek olmayabilir ama örneğin işte paraben konusu tabii ki bu çok önemli.
I told you about formula without paraben. Of course, when we say that, when we claim that, we can show it.
Ya bunu söylediğimiz zaman, iddia ettiğimiz zaman bunu söylememiz gerekiyor.
This is what we do.
So nobody can lie.
Ve tabii bununla ilgili yalan söylenemez miydi?
I mean, we don't lie, of course.
Evet, söylenebilirdi ama biz tabii ki bu konuyla ilgili herhangi bir yanlış beyan vermiyoruz.
We really demonstrate anything that we claim, of course.
Evet, Asya tarafında, özellikle Asya piyasalarında
So in Asia, especially in the Asian market, like
Yeah.
pek çok
since many years,
Yeah.
yıldır yeni kozmetik ürünler
we see a lot of like new cosmetic brands.
Yeah. Yeah.
karşımıza çıkıyor ve gerçekten de inanılmaz bir yükseliş var.
Like we see it's unbelievable. It's like,
Avrupa'dan da yüksek, öyle değil mi?
Even more than in Europe, yes.
yes, yes.
Evet, öyle. Peki acaba neden bu kadar bir yükseliş var?
Why there is a surge like that?
Nedir bunun arkasında yatan sebep?
What is the reason?
I mean, it's the need of a woman, responsible woman, to really, find new ways To express themselves and to find happiness and to uplift their mood, which is something that we are trying to do on our own.
Evet, bu kadınların ihtiyacı, kadınlarla alakalı olan bir sektör ve yeni bir alan bulmaya çalışıyorlar. Kendilerini ifade edebilmek için, mutlu olabilmek için ve modlarını yükseltebilmek için ve bunu aslında makyaj evet güzellikle alakalı ama bir taraftan bu sizin kendi güzelliğinizle alakalı.
Makeup is really about, beauty, but it's about your own beauty. You don't make up only for your friends, you make up for you to look like you want to like, to look pretty, to pamper yourself, to treat yourself.
Sadece kendi arkadaşlarınız için değil, kendiniz nasıl görünmek istiyorsanız o şekilde makyaj yapıyorsunuz.
So it has been developed.
Dolayısıyla Asya piyasaları, yani evet bir anda mı oldu?
Asian markets have been very strong.
Hayır, bir anda olmadı.
Not suddenly, it's been really very strong over the last 10, 15 years.
Aslında zaten son 10-15 yılda çok güçlü bir pazardı ve bazı piyasalar gerçekten çok dinamik.
Some markets are extremely dynamic. Korean market is one of the top five markets.
Evet, inanılmaz dinamik. Örneğin Japonya çok çok dinamik bir, güçlü bir piyasa.
You know, Japanese market is very strong also in general. And it depends, but Korean market is very innovative.
Kore çok yenilikçi bir piyasa. Çok çok farklı yenilikler oluyor makyajla alakalı olarak ve sadece bu aslında göz makyajıyla alakalı değil, farklı bir türde de.
It's true. It's highly innovative for makeup, and not only for high-end makeup, it's also for mass makeup. So it's interesting. We are looking at them, of course, we are looking at competition,
Ya biz buradaki rekabeti takip ediyoruz.
Very
and we are happy to compete with some of the lines and very, very happy to develop our own proposition.
Burada rekabet içerisinde olmak bazı markalarla bizim de çok hoşumuza gidiyor. Pekala, şimdi biraz ücretlerden bahsetmek istiyorum.
Exactly. Okay. I would like to talk about prices
Peki,
Sure.
because actually this is the most important thing that customers look like good quality and good prices.
evet, çünkü aslında bu müşterilerin belki de baktığı en önemli şeylerden bir tanesi bu. İyi kaliteye, iyi fiyata almak istiyorlar.
Exactly.
Biz kadınlar buna bakıyoruz.
This is what we are, like, women are looking for.
Doğru konuşmak gerekirse.
Yes.
So how do you do like price analysis for like this for Turkey, for example?
Bunu nasıl yapıyorsunuz? Fiyat analizini, ürün analizini örneğin Türkiye için nasıl yapıyorsunuz? Burada fiyatlarınızı neye göre yeniden
How do you reshape your price?
Yes.
değerlendiriyorsunuz? Çünkü bu biraz güç.
Turkey is,
It's difficult because we have a
Öyle değil mi? Çünkü enflasyon yükseliyor.
unfortunately,
inflation increasing
Türkiye gerçekten
Turkey is a very interesting case.
also.
enteresan bir durum.
I would say, unfortunately, because of inflation, which is weighing on revenues, on people revenue.
Çünkü bahsetmiş olduğunuz gibi enflasyon burada karlılıkları etkileyebiliyor. Ve biz bu noktada çok dikkat etmeye çalışıyoruz.
So we are very careful in proposing the best quality at the best price, okay?
En iyi kaliteyi en iyi fiyata vermeye çalışıyoruz ve aynı zamanda piyasayı da pozisyonlandırıyoruz.
So, and we have also a positioning. We have a position on the market.
İşte
We have some competitors clearly identified that we are competing with.
burada bir şekilde bir kez daha her şekilde yeni bir ürünü hayata geçirdiğimiz zaman, piyasaya sürdüğümüz zaman doğru pozisyonlara sahip olup olmadığımızı takip ediyoruz.
So we want to propose once again, each time we have a new launch, each time there is market adjustment, we really want to assess that we have the right positioning and the best value proposition if you look in terms of ratio, price, makeup payoff, and, sorry, makeup payoff on one hand and price on the other.
Ve burada oranlara bakıyoruz. Bir şekilde fiyat performans oranı nasıl, bunların hepsine bakıyoruz. Kaliteyi bir tarafta ama fiyatları bir tarafta tutuyoruz.
Because price competitiveness and competitiveness is very important.
Evet, gerçekten çok önemli, öyle değil mi bu oran?
It's very important, as well as makeup payoff is really important.
Kesinlikle. Eğer bunun hiçbir tarafından aslında biz bir şekilde ödün vermek istemiyoruz.
We don't sacrifice one of them. It's very important to deliver you the makeup payoff that you deserve when you buy our products, and it's very important to deliver this fantastic product
Çünkü bizim ürünlerimizi aldığınız zaman bu inanılmaz ürünü en
Of course.
at the best price.
iyi maliyetle almanız
This is what we are trying to achieve.
Okay.
gerçekten çok önemli.
What was the last time you made an increase in your
Peki en son ne zaman yapmıştınız zam?
In October.
for makeup?
In October.
Ekim ayında. Peki yüzde kaç zam yapıldı?
Much. How many percent?
Yani neredeyse %15'lik bir zam geldi.
It was around 15%.
Ah, okay.
Yes.
So but in Turkey, it has been frequent price adjustment over the last 2 years, I would say.
Evet, Türkiye için biraz daha fazla son 2 yıl içerisinde zam yapmak durumunda kaldık. Peki ne zaman yapmayı
So we are trying to
The next time you will make the increase,
düşünüyorsunuz?
We are looking at it probably for, for Q1, for the next year, but it's not very precise right now.
Evet, şu anda bakacağız. Yani 2024'ün birinci çeyreğinde olabilirim ama şu anda tam kesin bir durum yok.
We are also monitoring competition, and we also, if we can limit the price increase, we will do.
Rekabeti de takip ediyoruz. Eğer burada fiyat artışlarının önüne geçebilirsek o zaman tabii ki bunları yapmak zorunda kalmayacağız ama bir taraftan tabii ki bizim maliyetlerimizde de artış olduğunu görüyoruz ve burada kaliteyi devam ettirebilmek için yeni yatırımlar yapmamız
But we have also, to absorb our increase in costs. We have to be able to pay employees and to be able to deliver profit, to invest behind the quality of the brand.
When you say increase in cost, you mean during the production?
gerekiyor. Peki maliyetlerin artışı derken ürünlerin üretim
That
I mean, increase the cost
aşamasından mı bahsediyorsunuz?
costs are increasing during the
production, but also,
Evet,
production,
because of the situation,
yani örneğin işte bir
like raw material?
and import costs import costs because we import raw material,
taraftan ithalat maliyetleri önemli olacak ve işte
Exactly.
from abroad, most of it, and packaging also from abroad.
paketleme, yurt dışından getirme,
So we have
Packaging.
yani ithalat alakalı herhangi bir ithalat yapan şirket gibi
import costs from like any other producer.
Yes, exactly.
bizim buradan da bir durumumuz var.
So, Mr. Gomart, the last 2 minutes left, so
Sayın Gomart, son 2 dakikamız
Okay.
I want to
kaldı. Yeni trendlerden bahsetmek istiyorum.
talk about new trends.
Yes.
Çünkü bence hiçbir zaman burada önümüzdeki yılda hangi konunun
Because I think you can never be sure what will be the hot topic in the next coming years. So
Yeah.
popüler olacağını tam olarak kestiremiyorsunuz.
it's a difficult thing to
Bunu düşünebilmek gerçekten zor
It is.
think about it, to make sure about it, because you will never know.
gibi. Yani bunu kimse bunu bilmiyor. Belki yeni bir şey
Yeah.
Maybe something new will
popüler olacak, moda olacak
Exactly. Exactly.
emerge in the market.
Exactly.
piyasalarda.
So, how do you position yourself?
Bu gibi durumlarda kendinizi nasıl pozisyonlandırıyorsunuz?
How do you decide what will be your next production?
Nasıl karar veriyorsunuz? Bir sonraki ürününüzün nasıl olacağını nasıl karar veriyorsunuz?
Oh, we try. Yeah.
Güç öyle değil mi?
Of course, right?
Evet, bu bizim işimiz.
I mean, it's our work, huh? It's our work to follow the trend.
Trendleri takip etmek.
So
Yes.
Yani örneğin işte çeşitli
this is what we are doing. For example, multi-usage products, lip and cheek, for example, it's very
Yes. Since many years we
farklı farklı
frequent.
see that trend.
trendler görülüyor tabii ki son yıllarda.
Absolutely.
Örneğin işte şu anda parlatıcılar çok popüler.
To have glitter or shiny finish products that are very trendy right now. And again, multi-usage for eye and brow, you see that product, and this is the kind of trend that we are following.
Aynı zamanda göz için olan ürünler popüler. Bunları çok yakından takip ediyoruz ve
This is one of the trends that we are trying to follow.
aynı zamanda bir şey söylemek istiyorum.
But I want to say something, which is, there is one trend in makeup that will never change,
Yani öyle bir trend var ki makyajda hiçbir zaman değişmiyor. Nedir o?
What is it?
O da ürünlerin kalitesi.
is the quality of product, the makeup product that you can deliver, but at the right price.
Burada yapabildiğiniz doğru maliyetle verebileceğiniz ürünler ve bu konuda biz gerçekten de çok gururluyuz bunları verebildiğimiz için.
And this is really what we want to do. We are very proud of Flormar, about the quality of that we are delivering, even more since over the last 2-3 years, because we have reshuffled our process, gave more ambition on being a remarkable brand in terms of quality.
Son 2-3 yılda da özellikle bundan dolayı dikkat ediyoruz. Bu bize daha fazla aslında kalitenin aktarımı gerçekten çok iyi bir yere getirdi bizi.
Very, very last question in terms of sustainability.
Sürdürülebilirlikle ilgili son bir soru sormak istiyorum.
I know that you mentioned that you are not using the paraben plastic.
Paraben kullanmadığınızı, plastik kullanmadığınızı söylediniz ama
How about
In the...
acaba su ve elektrik kullanımı nasıl acaba?
water and electricity?
Evet, plastiği tam olarak söylememiştim ama plastik konusunda orada daha fazla yeniden dönüştürülmüş plastik kullanmaya yönelmeye çalışıyoruz.
Yeah, so plastic, I didn't mention, but plastic, we are trying to expand the usage of post-consumer recycled, post-consumer recycling. And in terms of using water, electricity in our facilities, because this is where consumption is the highest,
Ve su ve elektrik kullanımı dediğimiz zaman fabrikalarda da ki oralarda en üst düzeyde, o konuda
Very important.
we are doing, very constant effort.
da çok fazla efor sarf ediyoruz.
And for example, if you look back to 2020, Per unit, our water consumption has decreased 30%.
Çünkü örneğin 2020'ye baktığınız zaman Bizim su tüketimimiz %30 civarında geriledi.
Our electricity consumption has decreased 15% in the last 3 years.
Elektrik üretimimiz de %15 civarında geriledi son 3 yılda.
So this is also an area where we are very trying to
Yani biz bu konuda
Very
contribute
gerçekten bir katkı
important.
to the well-being of everybody.
sağlamaya çalışıyoruz herkesin katkısı için.
Mr. Gomart, thank you for joining us and
Çok teşekkürler bize katıldığın için.
Thank you, Arzu.
hope to see you again.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you.
Evet, üst düzeyde kozmetik sektörünü konuştuk. Flormar CEO'su Matthieu Gomart sorularımızı cevapladı. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.